Kayserispor'da bağımsız denetçi raporunun yankıları sürüyor.
Bağımsız denetçiler sadece tek taraflı mı bir denetleme yaparlar?
Bağımsız denetçilerin raporları yanlışlarla dolu.
Biz bu sorumluluklarımızı yirmi sekiz sıfır yedi iki bin on sekiz tarihinde yerine getirmişiz.
Bekaş Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Karahasanoğlu, bağımsız denetçi raporlarıyla ilgili suskunluğunu bozdu.
Yani bize neden sorulmadı? Yani bu Kayserispor'da e, tek taraflı oradaki belgelerle hareket edilmiş bir şey.
Kayserispor mevcut yönetimini topa tutan Karahasanoğlu bir konuştu, bir konuştu.
Bu aradaki farklar bizim gibi faturası olanlar işlenmeyip de daha sonra bu ara mı doldurulacak acaba?
Bağımsız denetçi raporunu yerden yere vuran Karahasanoğlu, asılsız iddialara karşı sessiz kalamayız dedi.
Bekaş adına Erzurumspor'un deplasmana yatmıştır. Şimdi bunu yatırmadınız diye söylüyorum.
Rapor şimdiden yargı yolunda.
Şimdi bunun bir hukuki tarafı da olacak artık.
Raporda doğru diye yutturulan yalanlar,
Bu belgelerle, senetlerle ödenmiş ve faturaları kesilmiş bir şeyin neden Bekaş firması ödemedi diye denetçi raporuna yazdırıyorsunuz?
kamuoyunu çarpıtılarak ortaya atılan iddialar belgeleriyle gün yüzüne çıkarıldı.
Berna Hanım'ın imzası var. Sponsorluktan ve reklamdan sorumlu başkan yardımcısı.
Yarın akşam Kent Türk Ana Haber'de.